Evet arkadaşlar, Honda Activa yüz. Bugünkü motosikletimiz bu. Demir kasa Activa yüz tabiri caizse kayış kopmuş gibi hareketler, takır tukur sesler yapar ama gitmez. Tabi biz bunun arızasını tahmini olarak söyledik. Biz bunu daha önce evvelinde bize danışılmıştı. Biz tahmini olarak yorumlamıştık. Bakın. Şanzıman dağılmış arkadaşlar. Bunu daha önce de işlemler yapılmış zaten. Ama ne yapıldı bilmiyoruz. Şimdi şanzımanı dışarıya alacağız. Onun için öncelikle varyatörümüzü söküyoruz. Tabi normalde ön varyatörü açmamız lazım. Biz işi şu an göstermek amaçlı kısa yoldan bu şekilde yaptık. Kayışımız da Türk malı kayışlardan, piyasa malı. Bir sökelim bakayım şanzıman ne diyor. Bakın balatamız ne halde. Şöyle odaklasın. Balatamız ne halde çıktı. Bu tarafı da artık şey olmuş. Bunun nedeni şanzıman dağıldığı için balatayı malatayı, jantın göbeğini komple yemiş. Jantın göbeği değişecek. Ondan sonrasında bir takım balata şu an gözüken bunlar. Bir de şanzımana bir bakacağız. Gördüğünüz gibi şu an boşta şanzıman. Biz burayı bir sökelim bakalım. Bak, şanzıman dağıldığı için jantın göbeği komple bitmiş yani. Buna ne yaparsan yap fren tutmaz zaten. Taktığımız balataya yazık. Dişliler paramparça artık yanmış zaten, uçlardan kesmiş, bıçak gibi olmuş. Aynı bu da öyle. Zaten şurada frezesi var, o da kaynamış gitmiş. Bu şekilde kırılmış. Debriyaj mili de aynı şekilde. Burada. Evet arkadaşlar, Activa yüzümüz vardı, sökmüştük. Ee, şimdi videonun ortasında belki bir konuya gelmiş oldum ama e, şimdi arkadaşlar biz bu motoru söktük. Bayağı bir zaman bu motosiklet bekledi kenarda. Müşterimiz e, durumu toparlaması yaptı. Bir şeyler oldu. Sonra bize haber geldi. Dedi ki artık yapalım usta. Parçalarımızı bulduk ettik o arada. E, motosikletimizi başladık toplamaya arkadaşlar. Şanzıman rulmanlarımızı komple sıfırladık. Şanzıman kapağımız eskisi, görüyorsunuz burada. Delik, parçalanmış artık, hani kullanılamaz hale gelmiş. Rulman yatakları falan gidik. Burası gidik. Artık kullanılamaz hale gelmiş ki yani bakın şurası bile artık erimiş. Balata falan zaten bunun içerisinde paramparça çıkmıştı, görüyorsunuz.
Balata da aslında eski bir balata değil, yeni takılmış ama takarken herhalde yağ kaçağı falan olması lazım oralarda. Fark etmemişler demek ki. Neyse, ee, şöyle kısaca bir konuya daha değineceğim arkadaşlar. Ee, ülkemizde biliyorsunuz büyük bir deprem oldu. Ee, şehirler yıkıldı. O binlerce insanımız vefat etti. Binlerce yaralımız var. Çoluk çocuk bayağı bir insanlar perişan durumda. Bu konuyla ilgili paylaşım yapmadım. Hani paylaşımdan kastım, e, tamam söz olarak, dua olarak paylaşım yaptım. E, ama şey olarak hani prim amaçlı bir paylaşım yapmadım. Elimden geldiğince de yapmamak için gayret gösterdim. Bu konuda eğer bir paylaşım bekleyen takipçilerimiz varsa bu konuda kimse kusura bakmasın. Ben yanlışlıkla dahi olsa bu konuda prim yapmak istemedim arkadaşlar. Çünkü e, üzüntülü zor bir süreç. Yani inanın şu anda çalışıyoruz ama hani çalışırken bile hiç isteyerek çalışmıyorum ki zaten e, o günden beri ancak daha bugün mesaiye başlayabildik. Biraz yoğunluğum vardı. Yoğunluktan kastım e, yani koşturmacamız vardı, bir çabamız vardı. İnsanlara faydalı olabilmek için bir şeyler yapmak istedik. E, yani sağ elin verdiğini sol el bilmemesi gerekir. Yani biz böyle biliyoruz. O yüzden elimden gelen ne varsa ben e, yardımcı olmaya çalıştım diyebilirim. Hani bunu prim amaçlı şey olarak söylemiyorum. Kimse bilsin diye de söylemiyorum. Sadece burada hani prim yapmak istemedik bu konuyla ilgili. O yüzden bir paylaşımda bulunmadık. E, kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Allah ülkemize, milletimize yardım etsin. Şimdi işimize dönelim arkadaşlar. Rulmanlarımızı şöyle bir pürmüz yardımıyla ısıtıyoruz. Yani büyük pürmüz de var ama ben bunu tercih ediyorum. Bu daha böyle nokta atışı istediğim yüzeyi ısıtıyor. Diğer pürmüz biraz yayıyor ısıyı. Ee, şimdi bu yüzeyi ısıttım. Çok rahat bir şekilde rulmanımı geçirdim. Isıtmasaydım çok zor geçebilirdi rulman ve şu yuvaları bozabilirdi. Hepsini ısıttık güzelce. Ondan sonra şöyle bir araba subapları var bende arkadaşlar. Ben bunları sırf şey için kullanıyorum. Böyle rulmanları çakmaya. Rulmanın dış yüzeyine oturduğu zaman tam net o baskı uyguladığı için rulmanın göbeğine güç binmeden, yani rulmana zarar vermeden tak diye yerine geçirmiş oluyoruz. Ondan sonrasında e, hem rulmanı sökerken takarken de bozmadan bu şekilde işlemler yapabilmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi e, rulmanlarımızı ısıttık. Teker teker yerlerine oturtturduk. Şimdi de buranın keçesi var. Keçemizi takıp e, contamızı, sıvı contamızı falan uygulayıp ondan sonra toplamaya geçeceğiz arkadaşlar. E, aynı zamanda bu motosikletin kampanası da paramparçaydı. E, yani jant göbeği bunlar da ayrı biliyorsunuz. Onu da değiştiriyoruz. Sıfır balatamızı falan takıyoruz. Tertemiz bu şekilde toparlayıp e, hallediyoruz. Bu parçanın da sıfırı da vardı. Fakat e, elimizde e, orijinal çıkma temizi vardı. Yani o çıkma temizden kastım şu: arızalıydı, çıkma değil. E, Zamanında piyasada toplayıp aldığımız parçalar, yani zamanında piyasada bulup aldığımız parçalar çıkma halde temiz. Ee, o yüzden sıfır orijinalini şey sıfır yan sanayisini takmaktansa, orijinali yoktu, yan sanayisi var. Sıfır yan sanayi takmaktansa e, çıkma orijinali takmak daha mantıklı. Hakikaten de şıkır şıkır bir kapak. Rulmanlarını falan yeni, yeniliyoruz işte. Başka bir işimiz yok. Karşı tarafındaki şanzıman rulmanlarını hallediyoruz. Hatta şöyle göstermeye çalışayım. Burayı da güzelce yıkadım gayet güzel bir şekilde. Şimdi contalarımızı uygulayıp, rulmanlarımızı takıp contalarımızı uygulayıp artık toplama aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şanzımanı kapattım. Şöyle göstereyim. Toplama aşamasını çekemedim. Çünkü dışarıda sökmüştük motoru. Tekim içeri taşıması da biraz zor. Havada biraz soğuk. Apar topar toparlayayım diye ee, bu şekilde topladım. Yeni balatamızı da takacağız. Aynı zamanda şu jant göbeğimiz de biliyorsunuz ki mahvolmuş bir durumdaydı. Onu da değiştirip ondan sonra geri kalan işlemlerimizi bitireceğiz inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Activa yüzümüzü topladık. Gayet güzel. Şanzımanda herhangi bir uğultu falan yok. Şanzıman yağımızı koyduk. Her şeyimiz dört dörtlük oldu. Motorumuzun çalışması da güzel. Motorumuz çalışmıyordu bir zaman yattığı için burada. Bir de benzin ee, emiş hortumu üzerinde hiç yoktu. O hortumu da takmış olduk. E, çünkü tahminimce direkt veriyordu musluk. Bir süre yatınca bekleye bekleye tıkandı gibi bir şey herhalde. Oradan emiş yaptırınca düzeldi motorumuz. Bayağı bir uğraştırdı bizi çalışırken. Çünkü bayağı bir yatmış, bujisi bujisi hep gitmiş. Ee, bujisini de değiştirdim. Şu an güzel ama bir duman atma olayımız var tabii. O da soğuktan da olabilir. Dışarıda topladık çünkü. Mavimsi gibi ama yani yağ da yakıyor olabilir, bilmiyoruz. Ee, biraz kullansınlar. Yağımız seviyesi güzeldi. O yüzden tamamlama ihtiyacı duymadık. Şu an motorumuz hazır. Sahibini arayalım, gelsin alsın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Elimize gelince daha detaylı içerikler üretmeye gayret göstereceğim. Ee, dükkan bitmedi. İnşaatla uğraşıyoruz bir yandan. Ufak bir alanımız var çalışmaya. O da yetersiz kalıyor. İçeride bir iş söktü mü başka bir iş alamıyoruz. Mecbur dışarıda çalışıyorum. Bir de tek çalışıyorum. Ee, malum yani biraz e, yorucu oluyor benim açımdan. Bir şikayet yok ama işte her halükarda e, sizlere içerik üretmeye çalıştıkça daha detayına girmeye çalışıyoruz. Detayına da giremiyoruz. Ee, hani Sökerken takarken tam net bir şekilde çekmek istiyorum. Fakat hem yanımda kimse olmuyor çoğu zaman kayıt yaparken, hem de e, ekipman eksikliğinden ve alan sıkıntısından kaynaklı biraz evet şey oluyor. Mesela geçen öyle bir niyetlendim, açtım videoyu. Pat hemen müşteri geliyor. Gelsin, sıkıntı yok. Adam video olduğunu göre göre <laughs> muhabbete tutuyor. İzahını da abi hani kayıt yapıyoruz diyorum. İzahını da yapıyor. Öyle kaç tane videomuz çöpe gitti. Sıkıntı yok. E, canları sağ olsun. Neyse arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun.